Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan bıraksanıza beni. Kimsiniz oğlum siz? Ha? Nesiniz lan siz? Bırak! Lan bırak! Lan tamam, tamam, tamam. Tamam. Ulan ben sizi...
Hoş geldin Cengiz.
Hepiniz manyaksınız lan. Vallahi ailecek manyaksınız ya. Bitmedi be numaralarınız. Bu ne ulan?
Biraz konuşacağız.
Tövbe tövbe. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Ya teyzeciğim, benim seninle konuşacak neyim olabilir ya? Ha? Allah Allah. Hadi eyvallah. Tamam. Lan <clears throat> bırak. Ulan. Ya tamam, kıracaksın kolumu. Ulan kıracaksınız kolumu be.
Şiddeti sevmiyorum ben Cengiz. Adam gibi dur oğlum. Canını yakmasınlar. Çocuklar, zahmet olmazsa Cengiz Bey'e bir çay getirir misiniz? Bakalım konuşup anlaşabilecek miyiz?
Dosya yüklü olduğu için gitmedi herhalde, anlamadım.
Sorun değil, hemen götürüyorum ben şimdi.
Sağ ol.
Ablacığım eğer müsait değilsen ben kafede oturabilirim.
Gel gel, olur mu? Hah. Gel otur. Telefonda sesin telaşlı geliyordu, ne oldu?
Ya abla beni Gönül Hanım aradı. Bana bazı sorular sordu. Ya...
Sonunda size iyi bir haberim var. Cengiz'den kurtuluyoruz galiba.
Nasıl? Ne oldu, anlatsana.
Caner komiser aradı. Tahir'in kemikleri bulunmuş.
Tahir.
Tahir, Turna bahsetmişti yani Şule ile Turna'ya yardım eden bir adam vardı o.
Ha tamam hatırladım.
Evet, Tahir bir süre ortalıktan kaybolmuştu. Polis araştırıyordu. Büyük ihtimalle de cinayete kurban gitmiş. Baş şüpheli de Cengiz.
Üzüldüm ama.
Sevindin de ama değil mi? Sonuçta bu Cengiz'in sonu olabilir.
Lütfen ya. Bize bulaşmadan yani bulsun cezasını, çıksın gitsin hayatımızdan artık.
Galiba öyle olamayacak abla ya.
Ne demek bu Gamze?
Afiyet olsun. Bir tane daha içer misin?
Ya yeter, bu kaçıncı çay, içim dışım benim çay oldu be. E çıkar artık ağzındaki baklayı. Ne istiyor yine o senin manyak kızın ha? Vicdanıma yenilim de şimdi anasını mı yolladı?
Sen de biraz vicdan olsaydı burada böyle karşılıklı oturmazdık Cengiz. Ayrıca Zeynep'in bir şey istediği yok. Bu sefer ben istiyorum. Şunu okuyup imzalayıver oğlum.
Vay. Anlaşma. Severim anlaşmaları. Ben Cengiz Yıldız. Çocuklarım Melek Yıldız ve Hasan Yıldız ile ilgili olarak sahip olduğum velayet hakkımın kaldırılması sebebiyle açılacak davayı kabul edeceğimi, hiçbir şekilde davaya itiraz etmeyeceğimi kabul, beyan ve taahhüt ederim. Saçmalama. Yok, yok deve ya. Vallahi <coughs> gülmekten öldüreceksiniz ya. Vallahi ölümüm gülmekten <laughs> olacak ha. Ah, ah.